Merhabalar, bugün model merkezli değerlendirme yapmak hakkında konuşacağız. Yani neden bahsedeceğiz derseniz, tahminleri değerlendirmek için kullanılan yaygın ölçümler nelerdir? Bunların avantajları ve dezavantajları nelerdir? Görsel yardımcıların bir tahmin modelinin değerlendirmesini nasıl destekleyebileceğini öğreneceğiz. Kullanım durumlarının belirlenmesindeki kilit nokta başarının tanımıdır. Yani projenin başarılı olup olmadığına veya iyileştirilmesi gerekip gerekmediğine nasıl karar verileceğidir. Model merkezli değerlendirme, tahmine dayalı modelin kendisine odaklanır. Yeni verilere dayanarak bilinmeyen veya gelecekteki olayları tahmin etmek için kullanılan modelin güvenilir ve doğru olup olmadığını değerlendirmeyi amaçlamaktadır. Modelin değerlendirilmesi özellikle aşağıdaki hususlara odaklanır. Tahmin doğru mu ve tahmin hataları mümkün olduğu kadar düşük mü? Tahminlerin varyansı mümkün olduğu kadar düşük mü? Tahmin herhangi bir önyargı gösteriyor mu? Bu sorular genellikle tahmine dayalı modelin performansını değerlendirmek için kullanılan bağımsız bir veri seti üzerinde yapılan ex post testte ele alınır. Ex post, Latince'de ex post facto'nun kısaltmasıdır ve gerçeklerin veya gözlemlerin meydana geldikten sonra değerlendirilmesi anlamına gelir. Veriler zaten kayıtlı olduğundan testteki her olay gerçek, gözlenen sonuçla ilişkilendirilir. I olayı için bir tahmini PI ile ve gerçek gözlenen olayı TI ile ifade eden tahmin hatası şu şekilde tanımlanabilir. EI eşittir PI eksi TI. Yukarıdaki soruları yanıtlamak için tahmin hatası EI'nin değeri ve yayılımı mümkün olduğu kadar küçük olmalı ve herhangi bir sistematik eğilim göstermemelidir. Belirli bir model tarafından yapılan tahminlerin bir projenin daha geniş bağlamında kullanılmak üzere yeterli kalitede olup olmadığını belirlemek için çok çeşitli ölçümler kullanılır. Bu doğrulamaların eğitilen veriyle, algoritmayla veya sınıflandırıcıyla aynı özellikleri gösteren ancak eğitim sürecinde kullanılmamış bağımsız bir veri kümesi üzerinde yapılması önemlidir. Bu veri kümesi aynı zamanda tahmin modelinin performansının ve gerçek sonucun bilindiği ancak verilerin daha önceden algoritmalar tarafından görülmediği veriler üzerinde test edilmesi sağlandığından test verileri olarak adlandırılır. Çoğu durumda test verileri mevcut verilerin bir kısmının rastgele seçilmesi ve bunun eğitim sürecinde kullanılan verilerden ayrılması ile elde edilir. Genel bir kural olarak mevcut verilerin yaklaşık %20'sinin test için saklanması gerekir. Bu test veri kümesi tahminleri doğrulamak ve aşırı eğitimi kontrol etmek için kullanılan bağımsız bir veri kümesidir ve tahmine dayalı modeli eğitmek için kullanılan verilerle aynı özelliğe sahiptir. Tahminlerin değerlendirilmesini anlamada önemli bir nokta, tahminlerin aslında içsel bir belirsizliğe sahip rastgele bir değişken olmasıdır.
Rastgele değişken, değeri rastgele bir sürecin sonucuna bağlı olan değişkendir. Örneğin bir rastgele değişkenin değerleri belirli bir olasılık dağılımıyla belirlenen gelecekteki bir deneyin veya sürecin sonucunu temsil edebilir. Çoğu gerçek dünya olayı deterministik ile rastgele arası bir noktada bulunmaktadır. Yani burada verimiz var. Bu verimizin rastgele bir %20'lik kısmı, o tabii onunla ilgili hazır kütüphaneler var, sklearn'de vesaire alınıyor ve asla modelle eğitilmiyor ki bu test aşamasında kullanıp başarıyı ölçme amacıyla kullanılabilsin. Tamamen deterministik bir sistemde sistemin tüm sonuçları kesin olarak modellenebilir ve sistem genel olarak bir dizi karmaşık kural veya denklemle tanımlanabilir. Deterministik sistemin bir örneği sarkacın hareketlerinin zaman ilerleyişini izlemek için kullanılan bir sarkaçlı saattir. Piyango rakamlarının çekilişi ise rastgele sisteme bir örnektir. Piyango numaralarını çekmek için kullanılan aparat basit bir mekanik sistem gibi görünse de sayıların sırası tahmin edilememektedir. En gerçekçi kullanım senaryoları ikisinin arasında bir yerdedir. Hem deterministik hem de rastgele bir bileşene sahiptirler. Deterministik bileşen yeni veya gelecekteki olayların tahmin edilmesine izin verir ve rastgele bileşen sonuçta tahminle ilişkili belirsizliğe yol açar. Bu, mükemmel bir tahmin modeli geliştirilebilse bile sürecin stokastik doğasından dolayı tahminlerin gerçek değer tarafından etrafında dalgalanacağı ve dolayısıyla tahmin hatası EI'nin tahmin edilen tüm olaylar için sıfır olamayacağı anlamına gelir. Tahmine dayalı model sınırlı sayıda eğitim verisine dayanır. Bu, modelin eğitim verilerinde yer alan olaylar kullanılarak optimize edildiği anlamına gelir. Eğer model daha sonra eğitim verilerinin aralığı dışındaki yeni olaylara uygulanırsa, tahminin yararlı olup olmadığı modelin genelleme yeteneklerine bağlıdır. Bu aynı zamanda eğitim verilerinin modellenecek sistem hakkında mevcut ön bilgisi olduğu düşünüldüğünde tüm veri odaklı modellerin doğası gereği Bayesian olduğu anlamına gelir. Thomas Bayes. Rahip Thomas Bayes 18. yüzyıl bilinmeyen olayların olasılığını hesaplamak için koşullu olasılıklar ve kanıtları kullanan bir istatistik okulu kurdu. Bu aslında bildiğimiz olasılık, işte bağımlı olasılık formülleri Bayesian formül oluyor. Evet. Sınıflandırma ve regresyon için yaygın metrikler. Sınıflandırmaya yönelik metrikler tip 1 ve tip 2 hataları. Sınıflandırma görevlerinde öğelere kullanım durumunda tanımlanan eşiğe göre belirli bir sınıf atanır. Basitlik açısından yalnızca A ve B şeklinde iki ilgili sınıf olduğunu varsayalım.
Makine öğrenimi sınıflandırıcısı her sınıflandırılmış olaya %0 ile 100 arasında bir olasılık atar ve öğe tahmin edilen olasılığın özel olay için eşiğin üstünde veya altında olup olmadığına bağlı olarak A sınıfına veya B sınıfına atanır. Hiçbir makine öğrenimi algoritması her durumda mükemmel sonuçlar üretemez ancak ideal olarak farklı sınıfların dağılımı olduğu için ayrı sınıflara ayrılacaktır. İdeal durumda iki sınıfın net bir şekilde ayrıldığından sınıflar arasında belirlenen herhangi bir eşik mükemmel sonuçlara yol açacaktır. Ancak çoğu gerçekçi durumda kolaylıkla ayırt edilemeyen bazı olaylar olacaktır. Burada iki tane sınıf var, A ve B. Burada eşik değer ne seçilirse ona göre tip 1 hatalar ve tip 2 hatalar oluyor. Yukarıdaki durumda eşik değere göre örtüşme bölgesinde A'ya daha yakınken B diye sınıflandırılma veya B'ye daha yakınken A diye sınıflandırılma gerçekleşmesine tip 1 ve tip 2 hata denir. Tip 1 hatada olay A sınıfına aittir. Hipotezi doğru olmasına rağmen reddedilir. Bu aynı zamanda yanlış pozitiftir. Tip 2 hatada ise olay A sınıfına aittir hipotezi yanlıştır. Yani olay B sınıfına aittir ancak olay A sınıfı için kabul bölgesinde yer almaktadır. Buna yanlış negatif denir. Pozitif ve negatif oranlar. Bir olay A sınıfına aitse olumlu, değilse negatif olduğu söylenir. Örneğin dolandırıcılık analizinde bilinen bir dolandırıcılık olayı pozitif, bilinen bir dolandırıcılık olmayan olay ise negatiftir. Bir topluluktaki pozitif veya negatif olayların sayısı sırasıyla pozitif koşul P ve negatif koşul N olarak gösterilir. Bir olay olumlu bir olay olarak doğru bir şekilde tanımlanırsa, örneğin dolandırıcılık vakası, gerçek olumlu TP olarak belirtilir. Olay olumsuz olarak doğru bir şekilde reddedilirse gerçek olumsuz TN olur. Bir olay yanlışlıkla pozitif olarak tanımlanırsa, yani yanlış alarm tip 1 hata olursa, bir olay pozitif olmasına rağmen reddedilirse, yani kaçırılan olay tip 2 hata, bu durum yanlış pozitif FN olarak bilinir. Burada şey karışmış galiba. Yanlış pozitif olursa yanlış pozitif FN olarak bilinirken diğeri yanlış negatif FN olarak bilinir. Daha sonra aşağıdaki miktarlar tanımlanabilir. Doğru pozitif oranı işte true doğru pozitif bölü pozitifler oluyor. Doğru negatif oranı doğru negatif bölü negatiflerin hep toplam oranı. Yanlış negatif oranı yanlış negatif bölü pozitifler oranı. Yanlış pozitif oranı Yanlış pozitifler bölü yanlış pozitif artı doğru negatifler veya 1 eksi doğru negatif oranı. Biraz karmaşık aslında böyle söylendiğinde. Biraz üzerinde düşünülürse o kadar da karmaşık olmadığını fark edilir. Mesela burada bir modelin başarısı kastedilirken genelde doğruluk, accuracy kullanılır. Yani true pozitifler, gerçek doğrular ve gerçek yanlışların bütün şeye bölümü. Yani aslında gerçeklerin, gerçek olanların tümüne bölümü. Kesinlik, precision yani özgürlük, specificity ve duyarlılık, recall. Burada güzel bir görsel var. Duyarlılık buradaki yapılan işlemde hangi kısım olduğunu gösteriyor. Yani true pozitifler duyarlılıkmış. Pardon, true pozitifler bölü false negatif artı true pozitif. Yani şu ve şu bu duyarlılık. Kesinlik ise bu bölü bunlar. Doğruluk ise şu ve şu kısım bölü hepsi. Bu da accuracy olan doğruluk. Bir sınıflandırıcının kesinliği veya pozitif tahmin değeri daha sonra şu şekilde tanımlanır. Kesinlik eşittir doğru pozitif sayısı bölü seçilen sayısı. Yani gerçekten sınıfa ait olan seçilmiş olayların sayısının sınıflandırıcı tarafından seçilen olayların sayısına bölümüdür. Bu duyarlılığı bir olan bir sınıflandırıcının yalnızca doğru şekilde tanımlanmış olayları döndürdüğü anlamına gelir. Getirdiği yani. Bir sınıflandırıcının duyarlılığı yani gerçek pozitif oranı şu şekilde tanımlanır. Duyarlılık hassasiyet eşittir doğru pozitif sayısı bölü doğru pozitif artı yanlış negatif. Yani doğrular. Doğrular dediğimiz doğru pozitif artı yanlış negatif. Çünkü yanlış negatif olduğunda şey oluyor. Negatif deniyor ama aslında doğruymuş. Yani aslında pozitifmiş. O nedenle. Duyarlılık belirli bir sınıfın kaç üyesinin doğru şekilde tanımlandığını ölçer. Örneğin bir test veri kümesi bilinen 100 dolandırıcılık vakasını içeriyorsa, duyarlılık belirli bir olayın tahmin edilen olasılığının dolandırıcılık olarak değerlendirilip değerlendirilemeyeceğine karar vermek için belirli bir eşik uygulandığında bu vakalardan kaçının doğru şekilde tanımlandığını ölçer. Özgüllük doğru negatif bölü doğru negatif artı yanlış pozitiftir. Burada parantezler olsa daha doğru olurdu.
Özgürlük gerçek negatif oran duyarlılığı tamamlar ve kaç tane gerçek negatif olayın, yani sınıfa ait olmayan olayların doğru şekilde tanımlandığını ölçer. F ölçüsü, F1 puanı kesinlik ve duyarlılığın uyumu olarak tanımlanır ve her iki niceliği tek bir ölçümde birleştirir. İkisini birleştiriyor ve ikisine eşit ağırlık veriyor gibi düşünebiliriz. F1'de 2 çarpı PPV çarpı TPR bölü PPV artı TPR. Burada bu değerler ne derseniz burada tanımlamıştık TPR'yi. Oradan bakabilirsiniz. Beta parametresinin de dahil edildi. Daha bir genel tanımda şu şekildedir. Evet, F beta skoru 1 artı beta kare. Evet, o beta kare olacak. Precision çarpı recall bölü B kare çarpı precision artı recall şeklindeymiş. O da positive predictive value demekmiş. Karışıklık matrisi. Karışıklık matrisi bir sınıflandırıcının performansının tablo halindeki temsilidir. Satırlar ve sütunlar test verilerindeki gerçek sınıfları veya etiketleri ve sınıflandırıcı tarafından yapılan tahminleri temsil eder. Örneğin karışıklık matrisinin satırları gerçek etiketleri, yani belirli bir veri noktasının gerçek atamasını temsil edebilir. Karışıklık matrisinin sütunları daha sonra sınıflandırıcı tarafından yapılan tahminleri içerir. Tablodaki her bir hücre ilgili tahmin ve gerçek etiket kombinasyonunu içerir. İdeal olarak karışıklık matrisinin çapraz bir forma sahip olması gerekir. Yani tahmin edilen tüm etiketler gerçek etiketlerle uyumlu olmalıdır. Bu durumda tahmin algoritmasının mükemmel çalıştığını söyleyebiliriz. Çoğu gerçekçi durumda tahmin algoritması her veri örneğini doğru şekilde sınıflandıramayacaktır ve karışıklık matrisi algoritmanın kolayca ayıramayacağı sınıfların belirlenmesine yardımcı olacaktır.
Gerçeklik sütunu ve tahmin satırı kendisi.
Gözlemlenen olay T'yi ile tahmin edilen nokta tahmincisi P'i arasındaki mutlak sapmanın ortalamasını ölçer. Tüm noktalar denklemde gözlenen ve gerçek olaylar arasındaki farkla doğrusal olarak eklendiğinden MED aykırı değerlerle diğer ölçümlerden daha kolay başa çıkabilir. Ne yapıyor burada? I 1'den n'e kadar önce 1 bölü n'le çarpıyor eleman sayısı kadar. Sonra bu aslında arkadaşlar içerisinde toplama yapılan for loop'tur. Böyle de söyleyebilirim aslında, program temelli şeyden scientific'e dönüş. I 1 iken 1'den n'e kadar olan bir loop içerisinde PI eksi TI'yi mutlak değer içinde topluyorsunuz birbirleriyle. Yani mesela 1 için bu değeri aldınız, 10'a 2 için yapıyorsunuz ta ki n'e kadar. Böyle açıklayabilirim. Beklenen olasılık dağılımının medyanın MED için en iyi nokta tahminisi olduğu gösterilmiştir. Maliyet fonksiyonu çok düşük veya çok yüksek tahminler için maliyetlerin aynı olduğu basit durumda aşağıdaki forma sahiptir. Alt ve üst maliyetler için aynı eğim değerine sahip mutlak maliyet fonksiyonu. Eğim yanlış sınıflandırmayla ilişkili cezayı gösterir. MED'in aykırı değerleri ele almak için iyi donanımlı olması ve tahmin edilen olasılık dağılımının medyanı ile ilişkili olması MED'i çoğu pratik uygulamada tercih edilen seçim haline getirmektedir. MED, tahminin çok düşük veya yüksek olmasına bağlı olarak farklı cezalar eklenerek kolaylıkla genişletilebilir. Alt ve üst maliyetler için farklı eğimleri olan mutlak maliyet fonksiyonu. Burada bu kısım bununla eşit değil gördüğünüz üzere. Şöyle değil de şöyle. Bu da cezası oluyor aslında onun. Farklı cezaların kullanılması tahminlerin yapıldığı sistemin basit kısıtlarının modellenmesine olanak sağlar. Hata kareleri ortalaması mean square error. Bunu çok duymuşsunuzdur. Diğerine aslında çok benziyor. Ne farkı var? Burada karesini birbirinden çıkarıp karesini alıyorsunuz. Gözlemlenen olay TI'nin ve tahmin edilen nokta tahmincisi PI'nin kare sapmalarının ortalamalarıdır. Maliyet fonksiyonu da bu şekilde göstermiştir. Cost function. MSE'nin temel avantajı bu metriğin tahmin edilen olasılık dağılımlarının ortalaması ile ilişkili olmasıdır. Çoğu tahmin yöntemi yalnızca tek bir sayı sağladığından bunun genellikle olasılık dağılımının ortalaması olduğu varsayılır. MED'den farklı olarak MSE ikinci dereceden terim nedeniyle aykırı değerlere karşı çok duyarlıdır. Bu davranış çok spesifik kullanım durumlarında faydalı olsa da aykırı değerler genel sonucu bozan bir etki gösterir. MSE ve MED'in davranışlarını karşılaştıralım, sonra mutlak yüzde hata ortalamasını bırakalım. MED ve MSE'nin farklı davranışları aşağıdaki grafikte gösterilmektedir. Tahmin, Gauss gürültüsü teriminin eklendiği doğru olay olarak alınır. Ortaya çıkan hatalar EI eşittir PI eksi TI daha sonra azalan şekilde sıralanır. MED ve MSE hatalar birbiri ardına dikkate alınarak hesaplanır ve genel değer tüm unsurları dahil edildikten sonra ilgili MED ve MSE değerine normalleştirilir. Burada mutlak sapma ortalaması ve hata kareler ve mutlak sapma ortalaması arasındaki karşılaştırma. Hata kareler biraz daha kesir hatası ölçümü yüksek gidiyor. Zaten aykırı değerleri hassas demiştik. MED'de daha aşağıdan gidiyor ama işte 500. örnek ve 0. örnekte aynı değerlere sahiplermiş.
Bu MED ile karşılaştığında MSE durumunda önemli ölçüde daha küçük bir test olayı örneğin değerlendirme metriğinin genel değerine katkıda bulunduğu anlamına gelebilir. Evet, mutlak yüzde hatalar ortalamasını da burada bırakalım. Sonra kök ortalama kareler hatası. Aslında kök ortalama hatalar karesi de denebilir. Ortalama mutlak ölçeklendirilmiş hata. Sonra görsel yardımcılar, sinyal algılama eğrisi, yani ROC, ROC da denebilir. Zaman eğrisi, çapraz grafik,
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
tam genişliğin maksimum yarısı. Sonra da özetleyip bitireceğiz. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın devamı ile bu seri.